EL-AKSA platformu Sudan'da iki yılı aşkın süredir devam eden iç savaşın yol açtığı insani felakete dikkat çekti. Yapılan açıklamada Sudan'daki çalışmaların artık bir iç savaş değil, dış güçlerin çıkarlarının kesiştiği bir vekalet savaşına dönüştüğü vurgulandı.
EL-AKSA platformu Sudan'da iki yıl aşkın süredir devam eden iç savaşın neden olduğu insani krize dikkat çekerek uluslararası topluma acil çağrıda bulundu. Platform yayımladığı basın açıklamasında Sudan'da yaşananların bir iç savaşın ötesinde dış güçlerin çıkarlarının kesiştiği çok katmanlı bir vekalet savaşı haline geldiğini belirtti. Açıklamada hızlı destek kuvvetlerinin savaş hukukuna aykırı biçimde sivillere yönelik işlediği cinayetler, yağmalamalar ve zorla yerinden etmelerle insanlık suçu işlediği vurgulandı. Özellikle kadın ve çocukların hedef alındığı belirtilerek El Faşir'den gelen görüntülerin kan dondurucu boyutlara ulaştığı ifade edildi. EL-AKSA platformu uluslararası kuruluşları, devletleri ve insani yardım kuruluşlarını acil eyleme geçmeye davet ederek, Sudan şu anda insanlığın vicdanını sınayan bir tabloyla karşı karşıyadır. Her geçen saatler yeni ölümler, yeni acılar getirmektedir. Bu vahşetin son bulması için silahların susması ve insani yardım koridorlarının derhal açılması gerekmektedir ifadelerine yer verildi.